Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber önümdeki 27.000 TL'lik kulaklığa yakından bakacağız. AirPods Max. Yıllarca bekledik bu kulaklığı. Biliyorsunuz Apple AirPods'u tanıttığında ne zaman kulaküstü kulaklık gelecek demiştik ve yaklaşık böyle 4-5 yıl önce falan, tam hatırlamıyorum. Bayağı oldu yani. Bu kulaklığı tanıttı. Ardından iPhone 16 lansmanı, yani 2 ay önce dedi ki ben bir kulaklık tanıtmıştım hatırlıyorsunuz 2-3 yıl önce. Ona yeni renkler ekliyorum. Bir de alt tarafa Type-C koyuyorum. Alın şimdi size yeni AirPods dediler ve şu anda 27.000 TL kutu önümde. Bu kutuyu açacağız ve sizlerle beraber ilk deneyimlere yakından bakacağız. Şunu söylemek istiyorum. Apple'ın kendi internet sitesinde 27.000 TL ama ben genelde en uygun fiyatlı ve güvenilir linki bırakmaya çalışıyorum. Olur da satın almak isterseniz açıklama kısmındaki uygun fiyatlı linkten alabilirsiniz. Ben mavi rengi seçtim. Çekimde güzel durur, hem de renk güzel duruyordu arkadaşlar. Hemen arka tarafa baktığımızda akıllı kılıfıyla beraber çıktığını görüyoruz. Vay güzel, tamam. Bu kulaklığın en büyük özelliklerinden bir tanesi Apple ekosistemine muazzam bir şekilde dahil oluyorsunuz. Normalde 27.000 TL gerçekten çok daha iyi ses alırım diyen insanlar var ama gidip bu kulaklığı tercih ediyorlarmış. Niye? Çünkü buradaki kulaklık Apple ekosistemine dahil olduğunda iyi işler çıkarabiliyor. Bundan zaten sizlere bahsedeceğim. Burada iki tane hop şeyimiz var. Ardından da kutudan çıkartacağız. Size bir şey söyleyeceğim. 4-5 yıl önce falan böyle bir yarım saat falan kullanma şansım olmuştu. Onun dışında hiç kullanmadım. Zaten gitti sonra. Yani çoğunuz hatırlamıyorsunuzdur bile ama Apple kendini bir hatırlattı. Bakacağız ya. Çık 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 çık. Hop. Evet. Mavi renk güzelmiş abi. Ya Apple bu premium hissiyat konusunda var. Yani onu net bir şekilde söyleyeyim. Şunu şöyle. Uğra. Ve soğuk. Kargodan yeni geldiği belli, biliyor musun? Bayağı dışarıda kalmış. Tamam. Hemen şuraya bakalım burada neler var diye. Okumadığımız kılıflar, belgeler, cartürt kılıf diyorum. Kağıtlar ve burada da bir tane Type-C kablomuz bulunuyor. O Type-C kabloyu hiç dokunmayacağım çünkü Type-C Lightning ile beraber gelmedi. Kılıf demişken kendi kılıf markamlara bayağı FK'ydı arkadaşlar. Hepsi burada üzerinden satışa açtık. Eğer telefonunuza uygun fiyatlı benim seçtiğim kılıfları satın almak isterseniz açıklama kısmından yine linkini bırakıyorum. Hop, bu gitti. Kutuda bence başka bir şey yoktur. Kutu da kocamandı, bir saniye. Aklımda kalacağına. Yok, tamam. İçinde ne var acaba? Neyse, satacak olmasam açar bakardım ama satacağım. Biliyorsunuz Apple ürünlerinin hepsini kendi paramla satın alıyorum. Bununla yapmamın tek sebebi sizlerle beraber devamlı etkileşimde kalmak. Bir beğeninizi, abonenizi alırım. Şimdi kulaklıkla baş başa kaldık. Burada bir koruyucu zımbırtımız var. Önce bir onu çıkaralım istiyorum. Şu şekilde. Ve evet. Şimdi daha da koyu bir renk oldu. Bu arada yeni ofis açıyoruz. Yeni ofisteki duvarlardan biri de bu renk arkadaşlar. Karadeniz mavisi diye geçiyor. Çok severim. Ardından şu şekilde. Bunun neresi akıllı abi bu kılıfın? Şöyle bakayım. Üzerinde pil yok. Bir şey yok.
NFC ile mi çalışıyor acaba? Bilemedim. Bunu araştırırken Apple'ın sitesinde hiçbir şey yazmıyordu. Yani zaten bilgi alabileceğim başka hiçbir yer yok. Ve kulaklığa geçiyoruz. Ve karşınızda bakın şöyle içine bakın. Bir şey söyleyeceğim. Yani pahalı ama çok premium. Yani onu söyleyeyim. Bir de şunu söylemişlerdi. Şuralar yıpranıyor falan çok uzun yıllar sonra. Mesela 4 yıl önce aldınız. 4 yıl önce biliyor musunuz 7000 liraydı. Konuşurken fark ettik ve o zaman da pahalıydı. Alt tarafa baktığınızda burada Type-C girişini görebiliyoruz. Mikrofonlarımızı burada görebiliyoruz. Ve burada da yine mikrofonumuz var. İçeride de sensörlerimiz var. Bu kulaklık akıllı bir şekilde çalışabiliyor. Olur da kulağınızda takarsanız takalım. Tam oturuyor. Ardından da kafanıza taktığınızı anlayabiliyor ve müziği oynatabiliyor. Şu anda kulağımın etrafını tamamen kapattı. Bundan dolayı da şöyle konuşayım. Dışarıdan asla ses almıyorum. Buna pasif gürültü engelleme diyoruz. Buradaki pasif gürültü engellemenin üzerine bir de aktif gürültü engellememiz var. Ama önce bu kulaklığı eşleyelim. Evet, telefonu getirdim. Bu da benim kendi sattığım kılıflardan bir tanesi arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Buradaki kulaklığı açacağız. Alt tarafta bir tuş olması lazım. Yan taraflarda, üst taraftaymış. Hemen şöyle basıyoruz. Buradan sesi ayarlayabiliyorsunuz. Bir crown'umuz var. Aynı zamanda buradaki kulaklığın bu tuşuna bastığınızda da gürültü modunu değiştirebiliyorsunuz. Yani o duruşu gitmesin, kafam karıştı. O kaçacak diye kafam karıştı, bir saniye. Gürültü modundan kastım şu: aktif gürültü engelleme modunu değiştirebiliyorsunuz. Bunu anlatacağım. Önce bir şu kurulumu yapalım sizlerle beraber. Gürültü denetimi. Adı gürültü denetimi ya, Apple var ol. Gürültü engelleme ve şeffaf mod arasında geçiş yapmak için kullanabilirsin diyor. Ortam ve arama denetimini de buradan yapabilirsin diyor. Zaten benim söylememe gerek kalmadı. Ercan'dan buraya zoom rica ederiz. Hepsini burada göstermiş olduk. Bayağı güzel bir animasyonlu şekilde gösteriyor. İşte Apple ekosistemi böyle bir şey. Sizi böyle bir mutlu ediyor. Denetim merkezinden de kullanabilirsin diyor. Tamam. Hala animasyonu şu anda devam ettiriyor. Aynı AirPods'larda olduğu gibi. Bu arada kanalımızda AirPods 4'ün de kutu açılışı bulunmaktadır arkadaşlar. Siri'yi kullanalım. Hey Siri dedikçe çalışsın. %59'luk bir pille geldi ve bitti diyoruz. Bakın denetim merkezinden denetim şöyle oluyor. Aa, neredesin? Neden yok? Biraz önce burada dedi ve ben onu bağladım. Peki neredesin? Bakın şu anda bağlı. Şimdi ben buradaki özellikleri göstere göstere sizlere anlatayım. Buradaki şeffaf modla gürültü engelleme modu şöyle. Apple buradaki gürültü engelleme modunun eskiye göre 2 kat daha fazla olduğunu söylüyor. Oldukça iddialı ama zaten buradaki kulaklık kafaya tam bir şekilde oturduğu için ben buna inanırım. Yani gürültüyü çok net bir şekilde engellediğine inanırım. Şeffaf modda şöyle, biraz önceki tuşla beraber değiştirebildiğimiz için sizler dışarıdayken markete girdiniz, kasiyer o an size bir şey söyledi, hemen tek tıkla gürültü engelleme şeffaf modu alıyorsunuz ve günün sonunda buradaki kulaklık arkadaşlar hemen karşı taraftan gelen sesi size duyuruyor. Eğer böyle bir özellik olmasaydı karşı taraftan gelen sesleri duyamazdık.
Burada da zaten yine düğme şunlar arasında geçiş yapısını görebiliyoruz. Arama yanıtlamamız var. Sesi kapat ve aç var. Aramayı bitir var. Buradaki kulaklığı kullanarak sizler telefonla konuşmalarda yapabiliyorsunuz. Mikrofonu tabii ki de test edeceğiz. Dijital Crown'un da arkadan öne mi, önden arkaya mı ses yüksekliğini nasıl artıracağını buradan seçebiliyoruz. Tekrar geri geldiğimde biraz önce söylediğim otomatik kafa algılama özelliğini burada anlayabilmek mümkün. Bu iPhone otomatik olarak bağlantı seçeneği açık. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Buradaki kulaklığı kafanıza taktıktan sonra diyelim ki iPhone kullanıyorsunuz. Ardından Mac kullanmaya başladınız ya da iPad kullanmaya başladınız. Hangi cihazı kullanıyorsanız sesi ondan alıyor ve size veriyor. Bir daha işte ben gideyim bir daha Mac'e bağlanayım falan filan yapmıyorsunuz ilk eşlemeden sonra. Yani uzun yıllar boyunca ekosistemin o faydasını görebiliyorsunuz. İşin en güzel taraflarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Sizler buradaki kulaklıkla beraber iPhone'a bağlandığınızda bu iPhone'a başka bir AirPods daha bağlanabiliyor. Bu özelliği uçağa bindiğinizde Alara genelde film indirmiyor. Ben de film indiren hazırlıklı taraf oluyorum. Alara AirPods'uyla bağlanıyor. Ben kendi kulaklığımla bağlanıyorum. Bu şekilde bir örneklemeyle çok mu bağlıyorum? Bu şey oha bak bu işte sesi o bayağı bağırıyormuşum. Bu sesi engellediğinin kanıtı işte bu özellikleri bu şekilde söyleyebilirim. Sesimi de hala normale çekemedim. Bir saniye. Kişiselleştirilmiş uzamsal ses özelliği. Arkadaşlar buradaki uzamsal ses şu. Sizler bu kulaklığı kafanıza taktığınızda ses 3 boyutlu bir şekilde geliyor. Sağdan soldan her yerden geliyor. Bir de kafanızı takip edebiliyor. Diyelim ki sağdan gelen bir enstrüman sesi var. Kafanızı bu şekilde çevirdiğinizde ses bu sefer kafanızın arkasından geliyor. Buradan özelleştirebiliyorsunuz. Burada akıllı equalizer özelliğimiz var. Kulaklığın içerisindeki sensörler kulağınızın yastığa oturmasına göre sesi ayarlayabiliyor. Ardından da buradaki kulaklığı sizler daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapacağız. Şu kulaklığı bir takayım. Bir tane müzik dinleyelim. Şunu dinleyelim. Bas güzel ama o çok böyle temiz bir ses alamadım. Yani onu söyleyeyim. Hani şöyle 27.000 TL'ye alamadım. Ses tabii ki de çok güzel. Ama harbiden de 27.000 TL'ye sizler daha iyi kulaklıklar alabilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Kulaklığı ben alır mıydım? Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir durum var. Buradaki kulaklığı eğer bütçeniz rahatsa, Apple ekosistemine takılmak istiyorsanız, ya ses bir tık daha iyi olsa ne olur, olmasa ne olur diyorsanız kesinlikle alınır. Ama müzik dinlemek istiyorum diyorsanız ben AirPods Max'i almazdım. Çünkü bu fiyata daha iyi kulaklıkların olduğunu zaten herkes biliyor. Şöyle yapacağız. Ben bu kulaklığı 2-3 gün bir kullanayım. Deneyimlerimizi aktaralım ve gelelim. Hadi gelin şimdi 2-3 günlük serüvene gidelim.
Kulaklıkla alakalı bir haftalık deneyimlerimin sonuna geldim. Bu bir haftalık deneyimde yakaladığım şey şu oldu. Kulaklığı eğer böyle 40 dakikadan 1 saatten uzun süre kullanmaya başlarsanız süngerler benim kulağımı yakmaya başladı. Bu tabii ki kişisel bir deneyim oldu. Herkes de aynı olur mu bilmiyorum ama bu gerçekten hoşuma gitmedi. Kulaklığın ağırlığından rahatsız olmadım. Tasarımı ve rengi gerçekten çok güzeldi. Özellikle Apple ekosisteminde kullanırken beni çok mutlu etti. Bunlar artı taraflardı. Ancak 28.000 TL'ye ben eğer ses deneyimi istiyorsam bu kulaklığı kesinlikle satın almam.
Rahatlık istiyorsam bu kulaklığı kesinlikle satın almam. Ancak Apple ekosisteminde kalayım. Bu kulaklığın tasarımını çok sevdim. Dışarıda devamlı olarak bunu kullanırım. Sesi gerçekten güzel engeller derseniz işte o zaman tercih ederdim. Ama 29.000 TL'lik kulaklık olmadığını kesinlikle söylemem gerekiyor. İncelemedeki notlar biraz düşük geldi arkadaşlar. Buradaki sesi de tamamen AirPods Max üzerinden duymuş oldunuz. Bu gibi testleri YouTube kanalında sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğiz. Sizler için profesyonel kalitede incelemeler yapmaya devam ediyoruz. Abone olursanız mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.